Şimdi ne büyüler yapıyorlar bizi birbirimize düşürmek için. Büyülerden yıkılıyor ortalıkta. Bu kelam Cübbeli Ahmet hocamıza ait. Mesela dün akşam bir şey oluyor. Haber yok, arıyor. Diyor ki üç tane havale, biz de yaptık nevale diyor. Bakalım kim yaptıkları sihirlerin, benim helakim için yaptıkları büyülerin, İbrahim Efendi hocamızın hastalanması için yaptıkları büyülerin belaları kim yaptıysa Allah onlara raci eylesin. Amin kardeşlerim. Amin denecek duadır. İsim vermiyoruz kim yaptıysa yaptırıyorsa. Allah büyülerin, sihirlerin, kem gözlerin, şerlerin ve yapanlara, yaptıranlara da raci eylesin diyoruz tekrardan kardeşlerim. Ve bu açıklamaları sizlere değerli yorumlarınızla tekrar sizlere bırakıyoruz kardeşlerim.
Allah Teala nazardan, şerden, fitnelerden, sihirlerden, şimdi ne büyüler yapıyorlar bizi birbirimize düşürmek için. Büyülerden yıkılıyor ortalık. Tabii biz onları keşif ehli adamlarımız var. Atmaca gibi böyle. Oradan böyle büyüler bir geliyor, havada paratonel vazifesi görüyorlar. Benim her yerde adamım var. Keşif ehli çok adamım var. Seyitlerden çok adamım var. Kendim bu işlere girmiyorum. Ama tabii şu anda mesela dün akşam bir şey oluyor, haberi yok, arıyor. Diyor ki üç tane havale, biz de yaptık nevale diyor. Ondan sonra bir geliyor, havada kapıyor, tak! Kürecikten daha güçlü bizim karşı taraftan şeylerimiz var. Bakalım kim yaptıkları sihirlerin, benim helakim için yaptıkları büyülerin, İbrahim Efendi hocamızın hastalanması için yaptıkları büyülerin belaları kim yaptıysa Allah onlara raci eylesin. Amin denecek duadır. İsim vermiyoruz. Kim yaptırıyorsa, yaptırıyorsa Allah büyülerini, sihirlerini, kem gözlerini, şerlerini yapanlara, yaptıranlara raci eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve aleyhi ve sellem. Bildiğiniz gibi bir savaşta değiliz yani. Bildiğiniz gibi. Bazen benim de aklım gidiyor falan. E, duruyorum, duruyorum, hiçbir şey kafama gelmiyor. Ulan ya televizyona çıksak şimdi Ekol T V'ye, üç saat adam soru soruyor. Ne yapacağız? Allah'tan denk gelmiyor. Şimdi adama diyorum hastayım. Adam bana Arapça, yani Araplardan biri, vaktim yok. Ya nasıl hastasın diyor. Bütün konuşmalarında çok canlısın diyor. Ya arkadaş, orada üç saat canlıyım ama ondan sonra da mevtadan beter oluyorum. Nazar, sihir, kem göz, dünyanın gavuru, FETÖ'sü, metösü. Tabii. Hamdullah neler konuşuyor yine, neler konuşuyor. Beni de çok methediyor ama ha. İlmimi, şunu mu, yazık diyor, acıyorum diyor. Bu kadar ilimle diyor. Mahmud Efendi ne güzel yetiştirmişsin, kedi gibi sevmiş diyor falan. Ne laflar ya adamlarda ya. Ama diyor şimdi geldiğin duruma bak diyor bilmem ne. Rabıtayı diyor bozdurdun diyor. <laughs> FETÖ bana diyor ki rabıtayı bozdurdun diyor.
Anladınız mı? O zaman Fikri Hoca'nın rabıtası neymiş? FETÖ'nün tasvip ettiği rabıta. E bu devlete de vazife düşer, ihvana da vazife düşer, millete de vazife düşer. Ben vazifemi yaptım diye düşünüyorum. Bu saatten sonra İbrahim Efendi'ye de, onun şurasına da, Hoca Efendilerimizin yoluna da mutlaka sahip çıkacaksınız. Ben fani bir adamım. Farkındaysanız içeride görevde almak istemiyorum, istemedim. Bundan sonra da işim değil. Benim işim ilmi konuşmalar, reddiyeler, dersler. Şu konuyu bir oturtalım. Şu illerin, ilçelerin vekilleri falan, hoca efendiler şura kararlarını versinler. Sitede de koysunlar. Hepiniz de bir rahat edelim. Allah Teala yolumuzu açık eylesin. Amin.